Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi kolektif açılımı güncel durumu ile karşınızdayım. Bir bakalım bu hafta aklınızdaki kişiyle ilgili kartlar bize neler fısıldıyor ve neler söylüyor. Bunları hep beraber konuşalım istiyorum. Evet. Canlarım benim. Onun öncesinde hemen size bunun şeyini şimdi yapalım. Bilgilendirmesini yapalım. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamının gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı unutmayın demek isterim sizlere. Evet. Kartları konuşturacağız. Ama tek tek konuşturacağım. Hani böyle tek tek kartları çekmeyeceğim. Şimdi önce bir genel alacağım. Tamam mı? Kartların verdiği ışıkla bu açılımı yapıyorum ve hepimize şifa vermesine niyet ediyorum. Bu hafta çok güzel bir hafta. Şifanın bol olacağı, duanın meditatif olmanın bol olduğu bir hafta. O yüzden kartları tamamen kendi haline bırakıyorum. Evet, gel bakalım. Şifa olsun hepimize. Gel bakalım. Sevgili aklınızdaki kişiyle ilgili 10 kart çekeceğim öncelikle. Böyle bir durum değerlendirmesi gibi düşünebiliriz. Sonrasında tek tek soruları belirteceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Adalet kartı, araba kartı, aşıklar kartı. Şimdi ne var burada biliyor musunuz? Öncelik olarak haksızlık yaptığı konuların farkında ve bununla beraber aşk dolu, sevgi dolu gelmek düşüncesi ve yeniden birlikte olmak arzusu, tamamlanmak isteği ve düşüncesi çok bariz kartlarına yansıyor. Ve özellikle 7'li haftadır, 7'li gündür, 7, 17, 27 veya Temmuz döneminden veya 7 ay, bazılarınızda da 7 senelik, çünkü takvimler sıralı. 7 saat belki de bilemiyorum çünkü kolektif baktığım için haksızlık yaptığı ve en önemlisi göründüğü gibi olmadığının farkındalığı var. Ve birlikteliğinizde hep böyle bir zıtlık, ikilem konuları ve akışa bırakmak, kendi yoluna bırakmak gündemleri var. Ve hatta bazınızın ilişkisi hani böyle devrede şehir farkı olabilir, uzak mesafe olabilir ve bunun da vermiş olduğu enerjiden kaynaklı da birlikteliğin hak ettiği gibi olmaması durumu söz konusu diyor. Ama ilişkide şimdi tutkunun ve arzunun çok dipnot ettiği bir tablo var.
Terazi ve ikizler, bir de yengeç, yay, kova aksanı söylemek istiyorum. Değnek sekizlisi, para üçlüsü ve para kraliçesi. Burada net olarak taraflardan biri ilişkiye hakim olmak istiyor. Şu var, hani benim doğrularıma göre bu ilişki olsun. Benim beklediğime göre bu ilişki olsun. İşte bana göre yürüsün gibi durumlar. Ama bir yandan da özlemin, duyguları, hele ki bakın arzu dolu bir ilişki var. Tutku, zaaf, hani böyle bir bırakamamak, saplantılı olmak kelimeleri burada çok fazla var. Ve bundan kaynaklı bakın bir mesaj atmak, iletişim kurmak, yanına gitmek, zaman geçirmek durumları söz konusu söyleyebilirim. Kılıç onlusu, kılıç prensi ve kupa kralı. Ha. Şimdi bakın burada devrede bazılarınızın aile konuları, ev yuvayla ilgili konulardan kaynaklı da devrede bir haksızlık olması ve hak edilmeyen laflar, hani böyle içinden gelen o öfkeyi bir anlık kusmak bir lafla, hani böyle gündemleri bulabileceğini kart gösteriyor çünkü. Ve bundan kaynaklı da bir ikilem ve çaresizlik ve bir bitiş olabileceğini veya olduğunu kartlar bize söylüyor. Ama şu var, her ne olursa olsun her iki tarafta şu an birbirlerini çok yoğun şekilde merak ediyor ve hani ikisi de şimdi birbirinin aklında olduklarını gösteriyor. Düşünüyorlar hani acaba şu an partnerim ne yapıyor, ne durumda ve ikisinin birbirine şimdi giden o bağında, telepati bağında çok aktif olduğunda kart gösteriyor. Peki bu hafta bu kişi size karşı duyguları nasıl diye biraz daha bakalım. Kılıçası ermiş. Bak çok düşünüyor ilişkinizin gidişatıyla ilgili ve kafasında çok çok soru işaretleri. Bak ne dedim? Çok çok soru işaretleri var ve işin içinden çıkamıyor. Ama size yoğun bir gönül bağı ve hani şu algı var. Ben sensiz bir hiçim, sen de bensiz bir hiçsin algısı çok bariz var. Hani net olarak ben sen varken bir bütünüm ve sen varken ben hani mutluyum, iyiyim senin varlığına ben çünkü güç buluyorum dedi enerji var. Ama sadece biz ne olacağız, ilişkimiz ne olacağız dedi ve kendini inzivaya aldığı, kafasında çok fazla problemler olduğunu, düşünmek istediği konu ve durumlar olduğunu söylemek istiyorum. Peki neler düşünüyor? Bana bunu biraz göster. Aklımdaki kişi neler düşünüyor bu hafta? Asılan adam.
Dünya, Para ve Kupa Kraliçesi. Bak, görüyor musun? Evlenmek, ciddi ilişki kurmak, biz ne olacağız? İlişkimiz ne olacak? Evliliğimiz olacak mı? Evliliğimiz nasıl olacak? Bunları çok düşünüyor. Geleceğinizi düşünüyor. Ama size karşı yoğun aşık bu. Yani sensiz bir hiçim algısı var. Bakın burada bu kişi alakalı. Ve size karşı bu insan enerji göndermeye çalışıyor. Frekans yollamaya çalışıyor. Bu hafta söyleyebilirim. Peki. Size karşı bilinçaltı nasıl diye bir alalım. Ay, yıldız kartı. Seni diliyor, seni düşlüyor. Ve senin diyor ki sen benim için çok değerlisin ve senin yerini kimse alamaz algısı var. Hani seninle konuşmaktan, seninle vakit harcamaktan, geçirmekten çok keyif aldığını ve kendini senin yanında çok huzurlu, çok güvende, hani böyle adeta evimdeyim, yuvamdayım, bakar mısın olduğunu söylüyor ve sana karşı yoğun bir aşk olduğunu ve sana karşı duyguların hani böyle kopmayacağını, kopamayacağını söylüyor bilinçaltı. Ve net olarak seninle bir gelecek düşündüğünü, evlilik düşündüğünü <coughs> ve sana karşı yoğun bir istek, duygu çok fazla. Hani diyor ki ayaklarım yere basmıyor. O kadar sana karşı duygularım yoğun ve yüksek. Ama kafamdaki soru işaretleri susmadığı için, belirsizlikler çok fazla olduğu için sana bunu bir türlü yansıtamıyorum. İçimden geçenleri sana yansıtamıyorum ve hatta sana karşı dillendiremiyorum diyor. Bu kişinin aynı zamanda kendi içinde de maddi problemleri var. Gelecekle alakalı belki bir borç, yatırım gündemleri veya resmi kurumla ilgili hani böyle bir iş, eğitim, sınav belki. Bununla da ilgili gündemleri de olduğu için kafası biraz muallakta olduğunda bilinçaltı gösteriyor. Ama bakın bu hafta sizi rüyalarında çok görebilir, çok sizi düşleyebilir, çok sizi dileyebilir. Yani bununla ilgili gündemleri kart bize açıyor çünkü. Peki şunu soracağım. Bu hafta size karşı adım atma durumu ne olacak? Bana bunu da göstersin. Para şövalyesi. Kılıç yedilisi. Pişman olduğu konular var canlarım ve bunlardan kaynaklı evet adım atması, içinden geçenleri bir bir ifade etmesi, duygularını konuşturması ve duygularını yansıtması ve geçmişi özlemek. Hani eskisi gibi olalım, birlikte olalım. Hani bir mazi düşünmek ve kaybetmekten korktuğu için de Bir hamle yapması durumu var. Çünkü bu insan sizi tamamen kaybetmek istemiyor. Bundan kaynaklı bir hamle yapayım, ilerleyip adım atayım düşüncesi olduğunu görüyorum bu hafta için. Peki ben şunu soracağım. Bu hafta size karşı nasıl? Biraz bunu alacağım. İki tane bence. Ne var burada biliyor musun? Hayatında biri var mı? Ona karşı hala niyetin var mı? Onu istiyor musun sen de hala? Hani bir yolculuğa çıkar mısın? Bir ilişkiye çıkar mısın? Ve siz çıktıktan sonra bu yolculuğa ilişkiniz nasıl olur? Hele ki kendi hakimiyetinde mi olur? Yani ne olur? Bunların belirsizliği ve bunların böyle bir düşüncesi var. Ama bir yanında bir rahatlık var. Ne gibi? İkimiz de birbirimizi seviyoruz ama gidişat nasıl olur ve biz buna nasıl bir başlarız, nasıl bir şey bizi bekler dediğini gösteriyor. Sorumuzun cevabıyla alakalı ve senin canını çok yaktım. Dürüst olmadım, hakkaniyetli olmadım ve hatta devreye üçüncü insanları soktum diyor. Seni çok iyi hırpaladım ve devreye bu üçüncü insanları devreye koyarak engel oluşturarak ve bizim sonumuzu getirdim. Bir bitiş, bir kopuş oldu böylece. Hani eskisi gibi bir bağ, bir diyalog bir şekilde kuramadık, edemedik diyor. Çünkü üçüncü konulardan kaynaklı bunlar bize engel teşkil etti diyor açıkçası. Ve devam edelim. Ama hala da aklımı kurcalıyor bu üçüncü durum. Hani biz ne olacağız ama sana karşı yoğun bir pişmanlığım var. Kabus gibi çöküyor üzerime diyor açıkçası. Bu kişi size karşı nasıl sorusunu sorduğumuzda açıkçası sizinle huzur bulmak ve sizden bu kişi bakın manevi anlamda şimdi şey bekliyor, şimdi güç bekliyor, destek bekliyor. Hani bu zor durumda benim yanımda ol düşüncesi var söyleyebilirim. Peki son olarak kartlar bize bu hafta ne söylemek istiyor? Aklınızdaki kişiyle ilgili hani böyle konuşmak istese, hani ne bileyim yani bu kartlar aklınızdaki bu kişinin dili olsun. Bakayım ne söyleyecek. Gel bakayım bir çekeyim. Bak dili olsun dedim ve mahkemeyi çektim. Görüyor musun enerjiyi? Aa. Ne var burada biliyor musun? Duygularımı ifade etmek, kendimi ifade etmek konusunda çok korkuyorum. Çünkü nasıl bir tepkiyle karşı karşıya kalacağım korkusu olduğu için. Çünkü sen bana karşı güvenmiyorsun, ikilem dolusun, yapacaklarıma, yaptıklarıma karşı böyle bir sorgulayıcı tavrın olacak diyor. Ama ben bunlardan dolayı çok yoruldum.
Yani yaşanılanlardan dolayı çok yoruldum. Bak, yorgunum kelimesi var. Yorgunum, incindim, ben de belli noktada çok kırıldım diyor. Hele ki seni biraz inatçı görüyor canım seni. Ve senin bu inatçılığın, hırsın, inadın beni zaman zaman tüketti ve beni zaman zaman yordu. Ama şunu bil ki diyor, ben seni kendi benliğimde seviyorum. Sadece sana karşı yaklaşmaya, kendimi ifade etmekle ilgili sıkıntı var diyor. Biraz da ruh halini alalım. Peki ruh hali nasıl bu kişinin? Bu hafta güncel durumu ile ilgili. Bak, yenilik istiyor. Yeni bir başlangıç. Yani böyle içim huzurla dolsun, içim ışıklı dolsun istiyor. Ve beklediği bir şeyler olduğunu gösteriyor. Bakın, bir ilgi, bir çaba, bir huzur, bir şeyler bekliyor enerji halinde. Huzur bulmak, bakın manevi destek bulmak istiyor. Güç bulmak istiyor sizinle ilgili ve şefkat, sevgi, ilgi, alaka görmek istediğim bana kartı gösteriyor ruhu ve enerji hali. Ama bak, incinmişlik kelimesi burada da var. Hani manevi anlamda güç bulmak, yardım bulmak istiyorum. Yoksa çok çaresiz bir durumda ve konumdayım diyor açıkçası. Peki canlarım, şunu sormak isterim. Madem böyle söylüyor, siz peki bu kişiye bu hafta nasıl davranmalısınız? Sizin için soralım. Ne var burada biliyor musun? Sabırlı olman gerekecek, bu bir. İkincisi ise senin bu kişiden beklediğin tavır, davranışlar var. Kendini kanıtlamasıyla alakalı. Lütfen bunu gurur ve inatla değil de aşk ve sevgi diliyle yapman gerekecek. Bu kişi ne kadar seviyorsun, hani böyle manevi olarak yansıtman gerekecek. Hani böyle bir sivrilik kelimesinden uzak dur. Sivrilik, inattan uzak dur. Soğukluktan uzak durman gerekecek. Sana karşı bir hamle yaptığında sen de ona karşı içinden geçeni yansıt veya söyle. Senin için bu tavsiye gel. Tabii yine sen bilirsin. Peki gel bakalım sevgili canlarım. Siz peki bu hafta ne yapmalısınız diye bize rehberlik kartlarınız açsın. Diyor ki kendi kendini kabullen. Çünkü iş dünyanda kabullenemediğin ve içine attığın çok şey var. Bunları kabullen, işte geç ve huzura er diyor. Ve enerjini topla, kendine gel. Stres, endişe yapmamaya da özen göstermelisin. Çünkü bunlar sana iyi gelmiyor. Taklit et. Sana karşı insanlar ne yapıyorsa sen de onlara karşı öyle ol. Bak, sana stres, kötü enerji iyi gelmiyor. Lütfen bunu yapma. Bak, kendi kendine zarar veriyorsun. Bunu yapma bu hafta diyor. Ve senin için bu hafta bireysel, şimdi danışmanlık hafta senin için, çünkü bir konu hakkında ne yapmalıyım, nereye gitmeliyim, ne yapacağım algısı var. Ve bununla kaynaklı senin için bu hafta kart danışmanlığı gösteriyor. Söylemek istiyorum sevgili canlarım. Evet canlarım.
Benden de bireysel randevu almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Ve eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Çünkü benim aldığım niyetlerim sadece ama sadece kanalın abonesi için geçerli belirtmek istiyorum sizlere. Evet canlarım, kendinize çok çok iyi bakın demek isterim. Hoşçakalın. Diğer hafta görüşmek üzere. Sevgiyle sağlıcakla kalın.